Olamaz, olamaz. Bütün gemiyi uzaylı yaratıklar basmış. Hemen Ayşe ile Mehmet'e haber vermem lazım. Çocuklar, bütün gemiyi uzaylı yaratıklar basmış.
Ne diyorsunuz ya?
Ne diyorsun dayı ya? Bütün gemiyi uzaylı yaratıklar mı basmış?
Ne yapacağız?
İnanamıyorum. Ayşe ne yapacağız bilmiyorum. Gel.
O zaman bir yol bulalım.
Bu gemi mi?
Evet evet.
Ana Ayşe, uzaylı yaratıklar var ya. Acaba ne siller lan? Belki yani barış için gelmişlerdi, olamaz mı?
Ya nasıl olacaklar? Yaratık işte. Baksana saldırgan bir şeydir yani.
Bilmiyorum. Bir şeye benziyor dedin, sen gördün mü yoksa?
Ay tahmin ediyorum.
Kapı kapanmış, gel havalandırma gel.
Nasıl açacağız? Aa, buradan geçtik.
Havalandırmadan gidelim. Aynen Ayşe.
Oo gel gel.
Gel gel, tam geliyorum şimdi. Şimdi sağ mı sol? Ben sağdan gideyim, sen soldan git hadi.
Ben soldan gideyim.
Şöyle hey.
Tuzaklı olmasın bir tanesi. Bakalım zıpla.
Bu bizim uzay gemimiz Ayşe'cim. Bizim uzay gemimiz.
Vay be. Ya bu uzaylılar acaba gerçekten yani bilmiyorum zarar veriyorlar mıdır acaba?
Gel bakalım. Bilmiyorum. Bu arada biz niye uzaya geldik Ayşe? Gel.
Neden geldik?
Şuradan gidelim bakalım gel.
Çünkü çok merak.
Ana o ne?
Aha o ne?
Ana lan çok çirkin bir şey be.
Bak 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 bak.
Ağza bak.
Eyvah. Ay zıpla.
Ağza bak ağza. Ağza bak ağza.
Çok kötü bunlar ya.
<laughs>
Ay şuna bak.
Hoş. Hoş lan. Hoş. Ana gel.
Ama seni bir yakalarsa var ya görürsün. Dişlerine baksana.
Baksana gel. Hoş. Hoş lan uzaylı.
Ay git buradan git.
Git. Git lan.
Ay.
Git. Ana bir tane daha geldi.
Ben geliyorum.
Ana! O neydi kız öyle?
Aa, yakalandık.
Gel bu sefer açacağız gel. Bak şimdi gel. Labirent benden sorulur. Bu da biz ana bak şimdi. Git lan. Hoş.
Ay git git buradan.
Hoş. Ayşe bunlar uzaylı zombiler ya.
Efendim.
Uzaylı zombiler Ayşe.
Bunlar çok kötüler. Uzaylı zombi. Aa, benim peşimde. Arkamda.
İkimizin de peşinde Ayşe. Bunlar insan ayırt etmiyor ki yani. Bulduğunu yiyor. Ana. Görüyor musun? Kapı kapandı.
Aa, ne oldu? Vay.
Güvenlikli kapı tabii Ayşe. Biz uzayda ne yapıyoruz bu arada Ayşe?
Aynen. Biz şimdi bu uzaylıları gemiden çıkarmaya çalışacağız.
Bak görüyor musun?
Aa bu ne?
Imaginarium diyor yani hayal odası. Hayal ediyorsun bu odada Ayşe. Gel aşağı inelim.
Neyi hayal ediyormuşuz? Güzel şeyler.
Güzel şeyler hayal ediyorsun. Ne hayal ediyorsun?
Ha, rüya gibi burası baksana.
Baksana rüya gibi fantastik bir oda.
Kafam karıştı.
<laughs> Buradan şöyle.
Evet.
Ayşe'cim var ya, bu uzaylı yaratıkları benim hiç gözüm tutmadı.
Böyle gidelim. Ha.
Yani uzaylı zombiler diyelim buna.
Neden?
Ha?
Diyelim bari.
Diyelim diyelim. Bu ne?
Aa baksana buradan nasıl geçeceğiz?
Baksana. Yok oluyor bak. Şöyle tık tık tık.
Aa, ay ben geçemem buradan.
Aha gördün mü?
Aha bak. Aa.
Ana düştün kız. Vallahi kötü düştün he.
Benim böyle gözlerim çok yanılıyor. Geçemiyorum ki ben burada.
Bak zemin dolgun.
Hopidik.
Ana arkadaşlar.
Aa.
Ayşe'cim ya bak zemin dolgunken geçmen gerekiyor.
Boşluğa atlıyorum ha. Şimdi mi geçeyim?
Tamam bak doluluğa atla doluluğa.
Şimdi.
Zıpla.
Aha. Aa.
Ana kız acele etmen lazım. Arkadaşlar Ayşe çok yavaş kalıyor ya.
<laughs> Ya nasıl yapacağım ya?
Bak canım benim bak.
Hop.
Ana kız ne yapıyorsun?
Aa.
Niye dimdik gidiyorsun?
Sen ha tamam tamam tamam.
Gel. Gel. Bu arada hadi bakalım şöyle geçelim bakalım.
Bu işi çözdüm.
Bak şöyle.
Hop hop. Aha geldim.
Ana ana. Oo, bu ne? Bu yeşil sıvı.
Bu ne? Dur dur bekleyelim.
Şöyle gidelim bakalım.
Aha.
Buradan böyle mi devam ediyoruz?
Yeşil.
Ana yeşil ördek gibi daldım yeşil sıvılara Ayşe.
Aa. Aa.
Sen asit fışkırıyor.
Çok kötü oldu ya. Bunlar çok kötü gazlar.
Bunlar o uzaylılarla aynı renk, fark ettin mi?
Uzaylıların salyasıyla aynı renk değil mi?
Zombi uzay. Anam. Ay ne oldu?
Ay ne oldu?
Geçtim ben.
Aa bana da bir şey oldu.
Baksana kız. Bak şöyle gideceğiz.
Aha.
Bekle.
Baksana oklar var.
Yeşil ördek gel.
Sivri oklar.
Heh, sivri oldu. Sipsivri.
Kazık gibi, ok gibi.
Bizim uzay gemimizde niye böyle şeyler var Ayşe'cim? He?
Çünkü buraya...
Ana kötü oldu kız.
Aa! Olamaz ya.
Vallahi kötü oldu ya. Gel bakalım. Bekliyorum seni hadi.
Burada ne var? Gel gel bir sesler geliyor.
Anam gene Uzaylı zombi kanka.
<gasps> Geliyor. Geliyor. Kaç kaç. Ay.
Git lan git. Anam ayağımdan kaptı.
Yakalayacak.
Uzaylı zombiye dönüşmem değil mi Ayşe?
Bilmiyorum ya, dönüşürsem ben ne yapacağım onu düşünüyorum. Aa, yakalayacak. Aa.
Anam feci yakaladı.
Çok kötü yakaladı. Gel buradan gidelim.
Bu arada bizim bu kıyafetlerimiz çipli gibi ha, böyle baksana.
Aynen öyle, baksana.
Nano kıyafet arkadaşlar. Anam anam geliyor, ısırdı gene, ısırdı.
Aynen. Aha.
Git lan, hoş lan.
Oo.
Ya bu uzaylı zombiler bak gördüm güvenlikli kapıyı.
Gelemedi.
Anam.
Beni bekle.
Hadi kız hadi.
Hop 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 hop.
Gel.
Aha.
Heh, tamam.
Geldim.
Bu kapılardan çıkılmıyor ama giriliyor. Değil mi?
Ne garip.
Evet yani garip bence.
Çıkıyorsun ama tekrar giremiyorsun.
Giremiyorsun Ayşe.
<laughs> Yani öyle öyle bir şey.
Ya da giriyorsun çıkamıyorsun. O da öyle bir şey. Gel. Bu baksana. Ana!
Aa, kırmızı değil mi?
Kırmızılara değil mi? Aynen. Sonradan fark ettim ya.
Hemen atladın he.
Gene ben bu Imagineering gibi bir şey sandım böyle. Imagineering sanki böyle Lazca gibi bir şey söyledim ha.
Aynen öyle. Hani uyuyorum, yiyorum, gidiyorum gibi.
Uy haçenda. Imagineering. Burası bizim uzay geminin havalandırma bölümü.
Aa, dönen şey.
Baksana hep uzaylı sıvıları olmuş aşağısı ha.
Dönen döneç. Sıpsıvı olmuş.
Uzaylıları görüyor musun? Uzaylı zombileri görüyor musun sen Ayşe?
Uy. Bir şey söyleyeceğim, sakın düşme. Belki aşağıda uzaylılar vardır. Belki bunların içinden çıkıyorlardır.
Ha zaten düşmek isteyen yok yani Ayşe'cim yani.
O zaman dikkatli git. Ay!
Anam! Uzaylı sıvısına düştüm lan.
Yani az konuşman gerekiyor.
Neyse ki bu nano kıyafetlerimiz giyiliydi de beni korudu yani Ayşe'cim nano kıyafetlerimiz.
No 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 desene.
Demem niye diyeyim? Ben senin dediğin şeyi demek zorunda mıyım? He?
Hoppa! Beni bekle.
Buradan şöyle bekliyorum.
Geliyorum.
Bugün geleceğim mi acaba? Hadi Ayşe, hadi kız, hadi hadi.
Ben düşmedim bir kere.
Hadi bakıyoruz. Oradan oraya.
Neden geliyorum ya? Ay başım dönüyor.
Zıpla. Hadi Ayşe, hadi Ayşe.
Hadi.
Başarabilirsin Ayşe.
Umarım.
<laughs> Umarım. Gel bakalım.
Aha, nasıl geldim?
Vallahi güzel geldin kız.
Ben burayı iyi oynuyorum ha.
Burada sağdan mı? Gel şuradan bir deneyelim bakalım.
Sağdan mı soldan mı?
Ana burası çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak. Buralarda var ya.
Burası çıkar hava.
Burası ne? Ana!
Oo, çıkar havalandırma.
Çıkar havalan. Burası lağım gibi lan.
Layım.
Uzay gemisinin lağımı mı yoksa bu?
Uzay, bence uzay hayvanlarının lağımı.
Baksana. Bu bence uzaylılarının lağımı yani.
Ha, burası çok zor be.
Birazcık zor yani Ayşe'cim.
Çok kötü.
Buradan şöyle.
Hareket ediyor galiba bunlar.
Anam olamaz, olamaz.
Aa! Ayakların arasında kafam. <laughs>
Aynen. Şimdi gene yapacağım bakalım. Hop. Aha, başardım.
Çabuk gel.
Bak şurada düşmüştüm daha demin.
Koş.
Bu sefer nasıl geçiyorum iyi izle.
Dikkat. Şimdi aa!
Ana! Gene aynı yerde düştüm kız.
<laughs> Of ya, seni beklemekten var ya, bıktım.
Geldim geldim. Geldik işte be. Ben arkadaşlar Ayşe'nin şu dediği lafa bakar mısınız ya?
Çabuk.
Ben her yerde onu bekliyorum. Bir kere bekledi beni, ne diyor? Buradan ne yapacağız? Bunlardan bazıları tuzak galiba Ayşe.
He.
Ha, anam bu tuzakmış.
Bakacağız.
Bu tuzakmış.
Aha, hemen de tuzağa düştün ha.
Vallahi kötü oldu he.
Çok kötü oldu.
Hangisi? Bu mu?
Şimdi bu o siyah, siyah git bakayım.
Şimdi bu. Bu.
Aha, oldu, oldu.
Aa ikinci siyah bak çapraz. Bu. Çapraz.
Yine siyah git bakayım. Aha, olmadı ya, ben niye beyaz gittim? Aa, olmadı, olmadı.
Anam bu da değil, bu da değil. Önümüzdeki iki değil, tamam mı Ayşe?
Bakalım o zaman.
Bu, şu, şu, üçüncü değil.
Bu, şu, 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 bu. Aa değil.
O da değil.
Aa değil.
Ana aramaz ya.
Beyaz mı?
Beyaz mı acaba bilmiyorum ki.
Deneyelim.
Deneyelim. Tık tık tıkır tıkır mıkır.
Siyah, siyah, siyah. Beyaz. Aa değil, değil.
Ana o değil. Üçü de değilse hangisi ya arkadaşlar? Üçü de değil ya.
Aa, o zaman başka bir yol arayacağız galiba.
O zaman hangisi ki?
Şu ileriye atlayabilir miyiz şuraya?
Atlayıp.
Aha olmaz.
Ana, o da değil. Ana hangisi arkadaşlar, bunların hangisi olabilir ya? Valla hepsi yani şu önümüzdeki 4 şey.
Ay olmaz.
Anam o da değil. O siyah da değil. E hangisi o zaman Ayşe?
Aha aha gel gel gel.
O mu?
Evet bu beyazmış.
Ana. Arkadaşlar bu beyazmış ya. Ne kadar.
Ama çok uzun atlamamız gerekti.
Bir dakika dur, hile yapacağım bekle. Bak şöyle baktım, içleri gözüküyor. Hileli olanın içleri gözüküyor.
Bakalım.
E bunların hepsinin içi gözüküyor.
Ya öyle şeyler yapma o zaman. Gel deneyerek bulalım.
Hayır hayır bak.
Ah beyaz.
Anam o değil. O değilmiş be.
Aa.
O zaman hangisi?
Beyaz.
Buradan direkt zıplarım. Heh tamam.
Tamam tamam geçti. Ama biraz zor yapmışlar.
Evet birazcık zor yapmışlar.
Yani bulamadık.
Çünkü bir sürü ihtimal vardı arkadaşlar yani. Bir sürü ihtimal vardı. Ve doğruyu bulmak zorundaydık.
Böyle sürekli düştük öldük yani. Bayağı zamanımızı aldı.
Arkadaşlar gerçekten bayağı uğraştık Ayşe ablanızla beraber ya. Gel.
Şimdi buradan geçeceğiz. Dur yavaş.
Bu lazer. Ana!
Ya sen niye hemen atlıyorsun baksana.
Hellboy gibi kızardım kız.
<laughs> Ruh gibi suratın.
Görüyor musun? Köşelerden zıplayacağız bak. Köşelerden niye zıplamazsan var ya.
Neden?
Hep bunu yapıyorsun sen Mehmet ya. Hep bunu yapıyorsun ya.
Yapma o zaman. Hadi gel.
Yapmayayım aynen. Ne bileyim ya Ayşe'cim. Şöyle he.
Köşelerden gidelim.
Köşeye gitmeye üşeniyorum biliyor musun?
Dönen dönemeçten geç.
Dönen dönemeçten geçtim. Gene bir Imaginary Room geldik.
Şimdi buradan. Burada bir sıkıntı yok.
Burada. Ana bu ne lan?
Aa, lan ne yapıyorsun?
Boşluk mu vardı orada?
Boşluk var işte. Niye beklemiyorsun?
Ana.
Yavaş.
Hakikaten daha boşluk varmış kız. Vallahi görüyor musun he?
Birden göremedim. Ben vardım ya orada.
Aynen aynen. Önümde böyle duvar gibi ana.
Ay ne yapıyorsun?
Bir çakallık yapayım dedim. Olmadı görüyor musun Ayşe'cim?
Çok acele ediyorsun.
Çakallığım tutmadı. <laughs> Şuradan şöyle. Buradan böyle. Gayet basit. Şuradan şöyle. Tınk.
Ortaya basınca bir şey olmuyor muymuş?
Olmuyor.
Ana ben yanlarına basmaya çalışıyorum.
Ne olacak ki ortası? Bunlarla aynı renk zaten Ayşe. Ne olabilir? Yani en fazla ölürsün yani ama Roblox'ta olduğun için geri doğarsın.
Aynı ama yine de bilemedim.
Bir şey olmaz. <laughs>
Hoppa. Bir de ben köşeye atlamaya çalışıyordum ya. O kadar zorlandım ki.
Köşeleri kapıyorsun ha Ayşe. Herkes bir... O ne lan? Bir zorlaştı gibi ha burası. Arkadaşlar ana ne kadar yüksek.
Ne oluyor ya?
Bu kadar yüksek.
Oo.
Zıpladım vallahi zıpladım. O kadar yüksekten bile zıpladık.
Zıpladı. Şurada.
Şuradan da.
Brown.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl pro oynuyorum ha. Pro çocuğum ben. Hadi gel.
Ben hala mücadele ediyorum ya. Ne kadar zor.
Hop. Hadi seni burada destekleyeceğim. Haydi Ayşe haydi haydi.
Hadi bana, hadi bana, alkış bana.
Haydi Ayşe haydi Ayşe haydi.
Ya hadi ya.
Hadi kız az kaldı kız.
Aha geldim, geldim.
Hadi gel hadi. Hop.
Geldim, geliyorum.
Haydi haydi zıpla.
Korkuyorum, yavaşça geliyorum.
Zıpla kız. Zıpla.
Hoppa.
Lan bu kadar yavaş gidiyor. Çipli kıyafetinden utan, çipli kıyafetinden.
Niyemiş ya, tedbirliyim ben. Hop, hop, hop.
He biz de tedbirliyiz ama aşağıda bir baksana.
O ne ya, bir şey var.
Manyak bir uzay aracı var kız. Çok süper. Ana değdin mi sen? Bekliyorum seni.
Aa, geliyorum bak şimdi, zıp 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 da zıp zıp.
Gel bakalım. Hop. Kız tavşan gibi sekiyorsun ha. Gel.
Tavşan, hadi binelim.
Tavşan Ayşe'ye baksana. Gel bakalım.
Hop bidik.
Ana bastık mı? Ana çok çok hızlı gidiyor kız bu.
Ay, ay, aha tamam.
Asansör. Heh tamam. Bak bak bak. Görüyor musun şu boşluğu yapmasalar. Ana sen ne yapıyorsun kız öyle?
Aha ne oldu be?
Orada boşluk mu var, zıplıyorsun orada? He? Görmüyor musun?
Aha.
Kör müsün?
Bir ya arkadakiler yüzünden göremedim ki.
He?
Hepsi birbirine girmiş ki be.
Ya arkadakiler ne yapacaksın sen? Önüne baksana ya.
Dur dur dur.
Bak şurada.
Sen aa!
Ana kafam çarptı kız.
Koca kafan.
Kötü oldu vallahi.
Aha, görmüyor musun lan?
Tekrar geliyorum. Tekrar.
Görmüyorsun lan?
Ya görmekle alakası yok Ayşe, kafam çarpıyor.
Görmedin mi lan onu?
Ne yapabilirim yani?
Yani o kadar zıplama.
Hah, çok alçak yapmışlar.
Ha.
Buradan mı gideceğiz? Şuradan mı gideceğiz?
Buradan gideceğiz. <laughs> Öbür taraftan gidecek.
Ana! Gene çarptı kafam ya.
Aa bak. Bana bak nasıl geçtim.
Ana, ana Ayşe kafam çarpıyor benim bunlara ya.
Çok zıplama, azıcık zıpla.
Alçak çok anam az zıplıyorum zaten Ayşe, çok alçak yapmışlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Yani zıplarken hemen dönmen lazım.
Geçtim. Geliyorum dur.
Bekle.
Bunlar böyle kafama gelmesin. Lan vın mı diyorsun?
Vın. Vın.
Vın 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 vın. Bekliyorum.
Dur. Vın.
Vın geldim. Ana işte şu uzay gemisine binebilir miyiz acaba?
Geldi. Bilmiyorum. Aa.
Anam kapandı kapı.
Sen bir...
Ana uzaylılar geliyor.
Ay geliyor.
Hoş lan, hoş git lan.
Geliyor. Mehmet dur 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 dur. İleride bir buton var.
Ha bak. Bak iki tane olması lazım. Büyük ana kapıyı açması için iki kapıyı da açmamız gerekiyor.
Aa doğru.
Ana!
Aa, iğrenç.
Feci yakaladılar ha. Hemen koşarak düğmeye basmamız lazım.
Ya çok kötü.
Koş ötekine basalım.
Tamam tamam bir dakika.
Öteki...
Koş koş yakalayacak seni.
Ana. Koşuyorum koşuyorum da.
Diğerine basacağım.
Hepsi bana geliyor arkadaş, ben anlamıyorum ki bu işi ya.
Ay olamaz. Bir tane daha var ve uzaylılar oraya kadar geliyor.
Ya bunlar bana gıcık kapmışlar. Gidin lan. Gidin. Aa, vallahi çok kötü geliyorlar Ayşe.
Aa, İğrenç.
Dört nala geliyorlar var ya benim peşime.
Koşuyorlar. Bunlar var ya timsah gibi, kertenkele gibi, çok garipler ya.
Diğer düğme nerede kız?
Burada burada gel gel gel. Kırmızı kapıyı gördün mü?
Gördüm gördüm, dur geliyorum dur.
Sağ tarafta çabuk.
Tamam gördüm gördüm ha, tamam.
Ama sonra zıplayarak kaç, tamam mı?
<laughs> Tamam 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 tamam.
Hala geliyorlar.
Ya bu uzaylılar niye benim peşime geliyor ya?
Aa, geliyorlar.
Ayşe'nin peşine gidin ya. Ayşe gel bastım.
Ay bak.
Koşuyorum koş. Baksana.
Oo 5 kaç tane? 6 tane mi? 5 tane mi?
Bayağı bir çok, bayağı bir çok var ya, bilmiyorum sayısı belirsiz.
Geliyorlar hala. Ay çabuk ben gidiyorum.
Kız sen ana uzay gemisi Ayşe'yi ışınladı arkadaşlar.
Yakalayacaklar.
Dur ben de geliyorum. Hop hop geliyorum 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 geliyorum.
Çabuk ol. Gel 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 gel.
Çabuk olayım da nasıl olayım kız? Allah ana ana.
Hadi bakalım.
Zaman bir garipsedi burada.
Zaman.
Oo, uzay gemisine geldik ya kız.
Aa, İşte bu.
Vallahi anam geliyorlar, peşime geliyor.
Aa geliyorlar.
Gidin lan gidin.
Olamaz. Ya ay ya.
Hoş kış kış lan. Ana uzay gemisinden bizi niye attılar Ayşe?
Niye attılar ya? Baksana.
Buradan yolun sonuna mı gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Bizi yem yapıyorlar uzaylılara.
Vallahi öyle gözüküyor ya. Şuradan ben atlıyorum. Geliyorlar mı? Allah dur bakayım. Geliyorlar. Ana ırmağa gidiyorum. Ana geldik burada. İşte tam uzay gemisinin içindeyim. Buradan evime giderim. Ayşe'cim sen de oradan mı gidiyorsun? İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.